Merhaba sevgili izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Sarı lacivertli takım, yeni sezon hazırlıklarının ikinci etabı için Avusturya'nın Graz kentine gitti. Kamp çalışmalarını on üç Temmuz'a kadar sürdürecek Fenerbahçe, akşam saatlerinde yaptığı idmanla hazırlıklarına başladı. Teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde gerçekleştirilen antrenman, ısınma, çabukluk ve koordinasyon çalışmalarıyla başladı. Pas çalışmasıyla süren idman, çift kale maçın ardından yapılan taktiksel çalışmalarla sona erdi. Hazırlıklara, çarşamba günü yapılacak antrenmanlarla devam edilecek. Sarı lacivertli takımın yeni teknik direktörü Jose Mourinho, transferle ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Takımdan gönderilecek futbolcular olduğunu vurgulayan Portekizli teknik adam, Euro iki bin yirmi dörtten sonra birçok oyuncu aramıza katılacak. Takımımızdan ayrılacak oyuncular da olacak. Şu anda yaşadığımız zorluk, Avrupa Şampiyonası'ndan kaynaklanıyor. Transfer döneminde, duygusal olarak değil, akıllıca davranmak istiyoruz. Bazı takımlar şimdiden çok transfer yaptı, lig için iyi ama umarım maaşları ödeyebilirler. Ama bu, bizim problemimiz değil. Biz, ihtiyacımız olan profilleri belirledik ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz sezon, kıran kırana geçen mücadeleler sonrası, şampiyonluğa ulaşamayan Fenerbahçe, önümüzdeki sezon şampiyonluk hasretine son vermeyi amaçlarken, Avrupa'da da başarı hedefliyor. Kanarya bu doğrultuda, kadrosunu yıldız isimlerle güçlendirme çalışmalarına devam ediyor. Sarı lacivertliler, milli stoper Çağlar Söyüncü de mutlu sona ulaşırken, Atletico Madrid'den transfer edilen oyuncu ile üç artı bir yıllık sözleşme imzalandı. Fenerbahçe'nin bonservisini aldığı Çağlar, dün sağlık kontrolünden geçtikten sonra Avusturya kampına katıldı. Çağlar ile savunmayı güçlendire Sarı lacivertli yönetim, orta saha takviyesi için düğmeye bastı. Elde edilen bilgilere göre Fenerbahçe, İtalyan devi Juventus'un teknik direktörü Thiago Motta'nın kadroda düşünmediği Weston McKennie'ye teklif yapmaya hazırlanıyor. Ünlü teknik adam Mourinho'nun listesinde bulunan A B D'li futbolcu da Juventus'tan ayrılmaya sıcak bakıyor. Şu anda A B D milli takımı ile Kupa Amerika'da mücadele eden yirmi beş yaşındaki futbolcu, turnuva sonrası transferi için karar verecek. İtalyan kulübü ile bir yıl daha sözleşmesi olan A B D'li orta sahanın, Sarı lacivertlilerin teklifine sıcak bakabileceği belirtildi. Weston McKennie, geçtiğimiz sezon Juventus'ta otuz sekiz maçta sahaya çıkarken on asistlik performans ortaya koydu. Öte yandan, yeni sezon için iddialı bir kadro amaçlayan Fenerbahçe için, Fransız basınından flash bir iddia geldi. Habere göre, uzun süredir Beşiktaş'ın ilgilendiği, milli futbolcu Yusuf Yazıcı'ya, Sarı lacivertliler de talip oldu. Bu son dakika haberi, adeta transfer gündemine damga vurdu. Söz konusu haberi detaylarında ise, şunlar yer aldı. Fransa Lig bir ekibi Lille'den yeni ayrılan, Türk oyuncu Yusuf Yazıcı'nın kapısında bir dizi talip var, bunların başında, eve dönüş için Fenerbahçe ve Lille'in eski teknik direktörü Paulo Fonseca'nın çalıştırdığı Milan geliyor.
Sarı lacivertliler, Türk oyuncunun Euro iki bin yirmi dörtteki performansını yakından takip ediyor. Fenerbahçe, yirmi yedi yaşındaki milli orta saha futbolcusu için henüz resmi bir teklif yapmadı, ancak ilgisi devam ediyor. Şu anda, ünlü teknik adam Jose Mourinho tarafından çalıştırılan Türk takımı, büyük bir rakiple, İtalyan kulübü Milan ile mücadele etmek zorunda kalacak. Bunun da iyi bir sebebi var. Çünkü kulübün yeni teknik direktörü, Yusuf Yazıcı'yı yanına almak isteyen, eski Lille teknik adamı Paulo Fonseca'dan başkası değil ifadeleri kullanıldı. Yeni sezonda Süper Lig'de şampiyonluk ve Devler Ligi'nde başarı hedefleyen Sarı Lacivertliler, bu doğrultuda öncelikle dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho'yu takımın başına getirdi. Bir hafta önce başladığı ilk etap hazırlık kampını tamamlayan Fenerbahçe, transferde de çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Kanarya, kadrosunu yıldız isimlerle takviye yapmak isterken, mevcut yıldızlarına da talepler artarak devam ediyor. Bu kapsamda, Sarı Lacivertlilerin, iki bin yirmi yirmi bir sezonunun ara transfer döneminde, beş yüz sekiz bin euro karşılığında transfer ettiği Bright Osayi Samuel için, İngiltere basınında sürpriz bir haber yer aldı. Haberde, sözleşmesinin son yılına giren Osayi Samuel'in Fenerbahçe'den ayrılabileceği aktarılırken, Nijeryalı sağ bek için üç kulübün devrede olduğu vurgulandı. Habere göre Fenerbahçe yönetimi, Osayi Samuel'in İngiltere'ye dönmesine izin vermeye hazır. yirmi altı yaşındaki Nijeryalı futbolcu için, İngiltere Premier Lig'e yükselen Southampton, yine Premier Lig ekibi Wolverhampton ve İskoç devi Glasgow Rangers'ın devrede olduğu öne sürüldü. Kariyerinde sağ kanat oynayan yıldız oyuncunun, Sarı lacivertlilerde sağ beke evrildiğinden ve Nijeryalı futbolcunun çok yönlülüğünden bahsedildi. Bu transferin önündeki tek engelin ise, oyuncunun Türkiye'de aldığı maaş olabileceği kaydedildi. Geçtiğimiz sezonda toplam otuz dokuz maçta forma giyen Bright Osayi Samuel, dört gol ve altı asistlik skor katkısı verdi. Kadrosuna ilk transfer ilk olarak Levent Mercan'ı katan Fenerbahçe, ikinci transferini de bitirerek resmen açıkladı. Kanarya, geçen sezon devre arasında, takıma kiralık gelen milli stoper Çağlar Söyüncü transferi için, Atletico Madrid ile görüşmelere başlandığını KAP'a bildirdi. Fenerbahçe kulübünden yapılan resmi açıklamada, profesyonel futbolcu Çağlar Söyüncü'nün transferi konusunda, futbolcu ve kulübü Atletico Madrid ile görüşmelere başlanmıştır. Yatırımcılarımızın bilgisine sunarız ifadeleri kullanıldı. Fenerbahçe resmi sitesinden, Çağlar Söyüncü ile üç artı bir yıllık anlaşma sağlandığını duyurdu. Milli Yıldız, Sarı Lacivertlilerde kiralık oynadığı geçen sezonun ikinci yarısında, on altı resmi maça çıkarken, sergilediği performansla dikkat çekti.
Yıldız stoper, takımına iki gol ve bir asistlik katkı verdi. Fenerbahçe'de yeni sezon öncesi transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Sarı lacivertlilerin transfer bombaları, art arda geleceğe benziyor. Bu doğrultuda Kanarya'nın transfer gündemine dair, bomba bir iddia geldi. Sarı lacivertli forma ile, geçtiğimiz sezon ortaya koyduğu performansla göz dolduran ve yeniden taraftarın gönlünde taht kuran, milli futbolcu İrfan Can Kahveci için sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Adı, Avrupa'nın birçok önemli kulübüyle anılan yıldız orta saha oyuncusu, İspanyol ekibine transfer oluyor. iki bin yirmi yirmi bir sezonunun devre arasında, Başakşehir'den Fenerbahçe'ye transfer olan İrfan Can, buradaki yaklaşık dört yıllık kariyerinin sonuna geldi. İspanyol basınında yer alan habere göre, Sevilla, İrfan Can Kahveci'yi kadrosuna katmak için Fenerbahçe ile anlaşmaya vardı. İrfan Can'ın İspanyol ekibine, gün içerisinde imza atabileceği haberin detaylarında yer aldı. Takımın başına, Portekizli dünyaca ünlü hoca Jose Mourinho getiren Fenerbahçe'nin, forvet transferi için gündeminde, Faslı golcü Yusuf En-Nesyri yer alıyordu. Milli orta saha İrfan Can Kahveci'nin haberinin detaylarında, iki kulübün, bu oyuncuların takasında anlaşmaya vardığı ve Fenerbahçe'nin ek olarak on milyon euro ödeyeceği aktarıldı. İrfan Can Kahveci, sarı lacivertli formayla yüz yirmi dokuz maçta sahaya çıkarken, milli oyuncu, yirmi dokuz gol ve yirmi yedi asist ile takımının skor yükünü sırtlayan isimler arasında yer almayı başardı. İrfan Can Kahveci'nin güncel piyasa değeri ise on milyon euro. Yeni sezona Topuk Yaylası tesislerinde hazırlanan sarı lacivertli takım, Mourinho yönetimindeki ilk hazırlık maçında, Mehmet Topal'ın teknik direktörlüğünü yaptığı Romanya ekibi, Petrolul Ploiești'yi kırk birinci dakikada Edin Dzeko ve elli dördüncü dakikada Mihazay'ın golüyle yendi. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonuna iddialı bir şekilde hazırlanan Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunun ara transfer döneminde, Parma'dan transfer edilen Oosterwolde, Fenerbahçe'deki ilk döneminde beklenen katkıyı sağlayamamıştı. yirmi üç yaşındaki savunmacı, geride bıraktığımız sezon sergilediği oyunla, adeta yıldızını parlattı. Sarı lacivertli takımın vazgeçilmezlerinden olan Hollandalı yıldız, Avrupa kulüplerinin radarına girmeyi başardı. Adı, başta Napoli ve West Ham United olmak üzere, birçok takımla anılan yıldız oyuncunun menajeri, İtalyan basınına oyuncusunun geleceğine ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulundu. Bu sezon oyuncumuz, kariyeri için ileriye doğru büyük bir adım attı, ancak Galatasaray'ın şampiyonluğu sonrası büyük bir üzüntü yaşıyor. Bir defans oyuncusu, İtalya'ya gelmek istiyorsa bunun sebebi kendini geliştirmek istemesidir. Parma'daki deneyimi olumluydu. Her ne kadar harika bir takım olan Fenerbahçe'de harika maçlar çıkaracak olsa da, kariyerinde bir sonraki adımı atma arzusu var. Avrupa'nın en iyi liglerinden birinde, bir sonraki adıma geçmek istiyor.